Dua sadece istemek de değildir. Yani istemek anlamına gelmiyor dua. Dua aynı zamanda bir insanın acziyetini fark edip, çünkü insan aciz, acziyetini fark edip, kulluğunun farkında olup, Ya Rabbi ben artık acizim, benim artık hiçbir şeye gücüm yetmiyor. Ben tükendim, ben bittim. Sadece güç sahibi olan sensin. Sadece ikram sahibi olan sensin. Senden başka hiçbir güç sahibi, hiçbir otorite benim bu sıkıntımı giderecek hiçbir güçlü insan, şahsiyet, zat tanımıyorum. Sadece ve sadece benim bu sıkıntımı sen giderirsin anlayışı ile kulluk bilincidir dua. Öyle. Dua budur. Dua sadece bir şeyler istemek değildir. Dua aynı zamanda insanın kendisinin kul olduğunun bilincine varmasıdır.